Ölmeden aşklara bak bir ara, Bende senin gibi var bir ara. Eski resimlere bak bir ara, giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. Beş yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu takma daha. Ellerimi tutup bakma bana. Efkar olma bana yak sigara. Söyleme beni yeni aşklarına. Eski ben değilim beni arama çünkü kapanabilirsin ayaklarımı. Bir düşüne yalet ölmüyorsun. Çağrılarıma kulak asmıyorsun. aklıma gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya Gibi gelir aklıma kazalıyken yine her bir cümle dünya Sokakların aç sensiz diye bugün adımlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum durma ha Gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya Gibi gelir aklıma kazalıyken yine her bir cümle dünya Sokakların aç sensiz diye bugün adımlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum durma. My